Sonra da bu yalayı da sileceğiz.
Oturma odası, salon, oturma odası eksi bir hava.
Bu yalayı hiç silmediğimi bilmiyordum. Sonra da yalayı da temizleyelim.
Oo, temizlik böyle mi yapılıyormuş şimdi?
Evet.
Hmm.
Ama dikkat olun. Ayağınız kayarsa bir yeriniz kayılabilir.
O zaman ne yapmaları gerekiyor?
Terlik giymelere.
Evet. Tamam.
Şimdi
Evet, şimdi.
bir tane daha tavayı sıkacağız. İyice.
Hatta diye pol kartı.
Yo, şimdiye kadar çok tereyağı yemedi. Sadece sabahları yedi.
Sonra da böyle yapacağız. Biraz silkeliyoruz. Sonra da arkadaşlar bir yere gidiyoruz, gidiyoruz, yaklaştım. Buraya. Böyle iyice sildik. Hiç tutanmış. Sonra da iyice iyice sildik. Sonra da
Ellerine sağlık. Arkadaşlarına söyleyecek bir şeyin var mı şimdi senin?
var.
Söyle.
Hem çok işlerimiz var. Bir tane daha tavayı iyice yapıyor.
Tamam.